Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine alışılmışın dışında bir içerikle karşınızdayız arkadaşlar. Çok güzel bir video çekeceğiz. Bugün ATM'lere gidip, yani şu arkamda görmüş olduğunuz ATM'lerin hepsini dolaşıp, bütün İstanbul'u dolaşıp ATM'lerin böyle küçük bozuk para kutusu var ya, hani bozuk paralar düşüyor. Bütün ATM'lerde oralara bakacağız. Bakalım orada bozuk paralarını unutan var mı? Günün sonunda da eğer bozuk paralarını unutanlar varsa günün sonunda da bu bozuk paraları toplayacağız ve kaç para kazanmışız ona bakacağız. Gerçi bu bir kazanç değil. Muhtemelen şey yaparız arkadaşlar. Eğer oradan böyle güzel bir para kazanırsak o parayla sokak hayvanlarına mama alabiliriz. Böyle bir içerik yapabiliriz.
何？お前はもう死んでいる。
Arkamda bir ton ATM var. Önce buradan başlamak istedik. Bu tarafta da ATM'ler var arkadaşlar böyle. Sizce var mıdır para? Sence var mıdır kanka?
Bence vardır kanka.
Bence de vardır kanka.
Unutan vardır illa.
Ben günün sonunda böyle bir 100 lira falan kazanırız diye düşünüyorum. Ama belki de hiç kazanırız. Belki daha da fazla kazanırız arkadaşlar. 1000-2000 lira kazanırız. Çünkü bayağı ATM dolaşacağız. Öyle hani 3-5 ATM dolaşmayacağız. Bayağı ATM'lere bakacağız. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden hemen ilk ATM... O araba sesi ne ya? Hemen ilk ATM'mize gidelim. Aga. Bu boş.
Boş mu?
Boş aga. Zaten boş olacağı çok belli yani ama bakalım. Bu ATM'de bozuk para. Aga. Aga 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 aga. 3 lira 3 lira oğlum.
Oğlum 3 lira.
Lan daha ikinci ATM'den 3 lira kazandık. 3 lira.
Güzel para.
Boş.
Boş mu?
Bu da boş. Durmak yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuna bakalım.
Var mı?
Var. Var.
Ya sen var da düşürüyorsun.
Abi 3, 2 daha lan daha.
5 lira.
Bir dakika geçmedi 5 liramız oldu arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Burada yok. Buna bakıyoruz. Burada da yok arkadaşlar. Abi zaten unutmaz bozuk parasını bu içerikten sonra. Şu an 5 liramız oldu arkadaşlar. 5 lira paramız var. Şimdi ne yapıyoruz? Arabamıza biniyoruz. İstanbul'un bütün ATM'lerini dolaşıyoruz. Hadi videoya devam edelim. Arkadaşlar yeni ATM'mize geldik. 5 tane ATM var. Tam 5 tane, buradan illaki para çıkar. Biz buradan parayı kaldıracağımızı ben düşünüyorum. Şimdi o ATM dolu zaten. Buradan bir başlayalım. Evet, çok güzel kaldırdık arkadaşlar. ATM bomboş.
<laughs>
Hayırlı olsun. Alıştım artık. 50 kuruş var burada.
50 kuruş ver lan trek.
Abi geldi. ATM'ye bakacak. Gel.
Kaç para çıkardın?
1.25'te buradan çıkardık. 1.25 50 kuruş ver lan direkt dedi. Al 50 kuruş. Al.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Böyle 5 liramız vardı.
Zengin olduk. Bugün de zenginiz arkadaşlar.
1.25 daha.
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.
Gel şu son ATM'ye bir bakalım.
Aa, burada şey yok ya. Bozuk para şeyi yok. Neyse güzel. 1.75'te buradan kazandık. Güzel para. Günün sonunda güzel olacak.
Güzel para baba.
Bakalım. Hadi diğer ATM'ye. Arkadaşlar yeni ATM'lere geldik. Şimdi bakalım bu ATM'lerde para bulabileceğiz mi? Önce buraya bir bakalım. Evet, 25 kuruşumuz çıktı buradan. Biraz fakir işi oldu. Olsun.
Güzel para 25 kuruş.
Çok güzel para o yüzden. Bak farkında mısın? Ziraat bankalarının hiçbirinde bulamıyoruz.
Kanka Devlet Bankası adam emeklisini çekmeye geliyor.
Buradan da 50 kuruş çıktı arkadaşlar. Şu anda kaç para oldu?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Oğlum bayağı para oldu lan. Bayağı para, bayağı bayağı para oldu.
Aynen bayağı.
Yeni ATM'mize geldik. Yeni ATM'lere geldik. Şimdi ilk ATM'den başlıyoruz arkadaşlar. Hadi tahmin edin. Para var mı? Ya da para var mı diye değil. Bakayım ben önce bir bakayım para var mı? Abi bir şey diyeceğim. Bu insanlar niye bu paraları bırakıyor moruk?
Para var bu arada. Duydum onun sesini.
Para var mı?
<laughs> Güzel para baba. Kaç para var?
Sence kaç para var?
Ben buradan 50 kuruşu gördüm.
Arkadaşlar siz de tahmin edin kaç para var.
50 kuruşu gördüm.
Bu arada şeyi de tahmin edin. Günün sonunda kaç para toplamış olacağız? Bunu da tahmin edin arkadaşlar.
Canlı sohbete falan yazın arkadaşlar.
Böyle 50 kuruş mu diyor? Oğlum
Yok 50 kuruşu gördüm. 2 tane ses var moruk. Ben diyorum ki daha görmedim, bakmadım.
53 tane ses var.
Bak 3 tane mi? 1.25. 1,5 mu?
2 lira, 2 lira.
2 lira mı? Baba güzel para.
2 lira da buradan aldım. Gidelim aga.
Gel.
Yan tarafa geçelim.
Var mı?
Şöyle bir sorun var. Burada bozuk para yeri yok.
Hadi ya.
Bu tarafa geçelim abi. Burada var mı? Burada direkt çıktı. Direkt 2 lira.
Kaç para? Oğlum bu insanlar niye bırakıyor lan Mert bunu?
2 kanka 2 de buradan çıktı. 4 lira. Bence iyi para ya. 4 lira güzel para. Burada zaten unutsalar da geri veririz parayı. İnsanlar daha yeni para çekiyor.
Aynen.
Şu en sondaki bir ATM'ye bakalım mı?
Tamam olur. Bakalım.
Ya yalnız bu ATM'de de çıkarsa ben YouTube'u bırakıyorum. Sabah 8, akşam 5 ATM'de bozuk para artık toplayacağım.
Var mı?
Şaka yapıyorsun ya. 50 kuruş da buradan çıktı arkadaşlar. 50 kuruş. 2 oradan çıktı, 2 öbüründen çıktı, 4 lira. 50 kuruş da buradan çıktı, 4,5 lira para. 4 tane ATM'den 4,5 lira para topladık. O zaman
Diğer ATM'lere geç.
hız kesmeden direkt diğer ATM'lere hadi. Arkadaşlar şu anda bir AVM'ye geldik. Bir de burada böyle biraz zengin mühitli bir AVM. Zengin insanlar var. Bakalım buradaki ATM'lerde ne kadar toplayacağız. Evet, toplayamayacağız arkadaşlar. <laughs> Çünkü hiçbirinde bunda yok. Bunda yok bozuk para. Bunda var. Aha 1 lira var. Vallahi 1 lira buldum.
Biri bırakmış mı?
Bunda yok.
Biri bırakmış.
Aa bunda da yok. Bak, zengin dedik. İnsan bozuk parasını bırakır azıcık burada. Şundan bakalım.
Oğlum şuraya bak şuraya. Şuradan çıkan bozuk paraya bak moruk. Say.
Moruk kaç para var?
Sana bir şey diyeyim mi? Zengin olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 lira 75 kuruş. 10 lira 75 kuruş.
Güzel para.
Tek ATM'den 10 lira 75 kuruş. Tek attık böyle. Devam edelim. Bir yer daha biliyorum. Devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar günün sonuna geldik artık. Yeter bu kadar. Ben çok yoruldum. Bir de parayı taşımaktan da yoruldum arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle bir poşet para topladık. Harbiden bir poşet. Burada bayağı para var. Böyle az gözüküyor ama buradan hani ben bir 500 falan çıkacağını düşünüyorum açıkçası. 500 değil de 400 lira falan çıkar. Şimdi oturacağız arkadaşlar. Böyle bir açık bir yere geldik gerçekten çünkü artık çok yorulmuştum. Bunu da taşımaktan yoruldum. Bir sayalım mı?
Bence sayalım.
Sayalım. Hadi sayalım abi. 1301, 1302, 1303, 1304, 1305, 1306, 1307, 1308, 1309, 1310, 1311, 1312, 1313, 1314 lira para. 1314 lira arkadaşlar.
Ama düşürme moruk, bak buraya da düş.
1314 lira para arkadaşlar. Şu an gerçekten bu kadar ben para çıkacağını beklemiyordum. Videonun başında ne dedim? 100 lira falan bekliyorum dedim böyle. 1314 lira topladık ama arkadaşlar yani Beykoz'dan başladık. Üsküdar, Kadıköy'e, her yere gittik ya. Aklınızın alabileceği İstanbul'un her yerine gittik. Şu an bizim 1314 liramız var. Şimdi birazdan benzinliğe gideceğiz. Bunu bütünleyeceğiz ve sokak hayvanlarına mama alacağız arkadaşlar. Onu da bir içerik olarak sizinle paylaşırız. Hadi o zaman ne yapıyoruz? Benzinliğe gidip paralarımızı bütünletelim. Evet, paraları bütünlettik arkadaşlar. 1314 lira dedik ama 1315 lira. Şu an elimde canlı canlı duruyor. Tam 1315 lira. Hatta bakalım. Gel abi.
Say moruk.
50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700. Bütün Türkiye'deki 50 liralar şu an benim elimde. Gel. Kaç lan?
Moruk.
Vallahi ben bana.
Ben unuttum. Bir şey diyebilir miyim bu arada?
Gel başla. Heh.
Bundan bir saat önce de Türkiye'deki bütün 1 TL'ler senin elindeydi.
Aynen bir saat önce de bütün 1 liralar bendeydi.
<laughs>
Gel abi başla. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000, 1050, 1100, 1150, 1100, 1200, 1250, 1300, 1310, 1315 lira. Arkadaşlar videonun başında dedik ne yapacağız? Sokak hayvanlarına mama alacağız dedik ve bu mamaları dağıtacağız. Hatta bunun da içeriği gelecek arkadaşlar. Yani canlı canlı göreceksiniz. 1310 lirayla mama alacağım. 5 lirayı da Ulaş'a vereceğim. Ulaş da bir sokak hayvanı olduğu için hani para çarçur olmuş olmayacak arkadaşlar.
Çok mu komik? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken çok eğlendim ve çok yoruldum. O yüzden ne istiyoruz arkadaşlar? Videoya like patlaması. Bu videoya 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse mükemmel videolarla devam edeceğiz. Bu sefer ne yapacağız? Banka soyacağız arkadaşlar. <laughs> Direkt silahlı saldırıyla gireceğiz. Çok güzel bir içerik oldu. Videoya like patlaması, yorum patlaması, like patlaması ve yorum patlaması istiyorum arkadaşlar. Çok güzel içeriklerle devam edeceğiz videolarımıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.